Evet arkadaşlar, GTA 5 serisine devam ediyoruz.
Even for a dead man, Michael.
Yeni bölüm, yeni macera, yeni heyecan bizleri bekliyor.
You don't sound good, buddy.
<laughs> Tactful and charming even in death.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bir önceki bölümümüzde bizim artık herhalde hanımı bastım.
Come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait. Hey, how do you...
Adamın da evini tabii yerle bir ettim.
Hello?
Sen kimsin oğlum diyor. Sen kimsin? Sen kimin
You fucker.
karısına bacısına bakıyorsun hesaplan. Yok la, yanlış yaptım. I'm sorry. Şimdi benim şimdi arabam olması lazım. Oğlum gel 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 küçük küçük gel küçük küçük küçük. Gel oğlum gel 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 gel. Bak görüyor musun efendi? Nasıl da efendi. Oğlumuz çok efendidir. Ablam çık bakayım o elbiseni oradan. Ha? Arabamı lütfen çık. Çık lan. Arabamın kalitesini düşürüyorsun ya. Bak evet, bizim profesör doktor arıyor. Psikiyatr.
Doc, hey.
Psikopos.
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Hadi be.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc. You know that.
Walk-ins are more expensive, but
Ya şuraya gidelim. Biz bir harita alalım. Bir dakika, başka nerede görevler var? Başka bir görev var mı? Başka görev var mı arkadaşım? Yok. Franklin'in görevini yapalım. Franklin değil mi? Hadi biraz farklılık olsun hep.
I'm always happy to accommodate.
Ops, pardon.
Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right?
Chicago. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
I'm in a bad way, Doc. I might come by soon.
Arkadaşlar yeni kanalımız. O yüzden lütfen abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Ve biz de bir dakika. Bir dakika bir şey buldum. Bir dakika bir şey buldum. Ne demiştim? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, kendinize çok iyi bakın. Aa, polis mi kovalıyor acaba? Ben bunu vurayım lan. Hırsız. Hırsız var. Hey dostum. Lan çıkın lan. Ya milyarlık arabamı mahvettin. Çık bacım çık ablam çık gözüm. Toprağım çık.
Oh, stop! Or you got a big problem!
Polis gelecek ya of. Polis gelecek ya senin yüzünden. Terbiyesiz herif. Arabayla üzerine Arabam havada kaldı.
I warned you.
Oğlum. Lan araba havada kaldı lan. Çık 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 çık. Uf. Yaşıyor mu acaba hala? Emanet alayım da ben. Emanet buradaymış. Hop. Emanet aldık. Abi adam fena. Bak dur bir şey yapacağım. Bu da mı hırsızı? Bir dakika bak. Bak şimdi izleyin arkadaşlar. Bak. Dur. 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 Sakin. Easy boy. Bak. Ya arabayı çıkartamadım üzerine.
Ha? Gördün mü kan çıkarttı. Neyse ya. Neyse ya. Of of of.
Hey.
<laughs> Abi resmen görüyor adamın kafasını vurarak aldım.
You rock, bro. About community.
İnsanın beşleri atar koçum da. Gönlümüz hoş olsun. Baboli. He? Baboli. Evet göreve gidiyoruz. Oo, ne haber gençlik? <laughs> Hadi bakayım iyi çalışın bakayım iyi çalışın. Oo, Amanda arıyor beni. Amanda Amanda. Amanda Amanda. Amanda beni arıyormuş. Pardon mesaj çekmiş. Amanda aramıyormuş da. Telefonumuza girelim. Ne yapayım arkadaş? Tamam iyi güzel. Teşekkürler. Görüşürüz. Sana da bay bay. Görüşürüz. Bak yağmur yağıyor zaten. Ay diyor diz kapaklarım ağrıyor diyor. Diz kapaklarım ağrıyor. Şöyle bir sağdan bir soldan. Bir sağdan bir soldan. Hops. Hops. Evet yeni göreve geliyoruz. Yeni göreve geliyoruz. Yeni görev. Uuu. Şekil. Hop şekil. Atla bakayım. Bura fakir muhit ya. Arabayı çalmasınlar. Camı kırık mırık ama. Arabamı çalmasınlar dostum. Nasıl başlayalım misyona? Return. Ha bir dakika. Şey değiştireceğim. Yok değişmiyor. Ne yapacağım ya? F1. Aa, öyle bir şey mi var? Kayıt edebiliyor muyuz acaba? Bir dakika abi nasıl değiştireceğiz bunu ya? Dur, Frank şeye geçelim. Ha. Ha, çünkü o göre... Bir dakika. Ben bu arabayla mı gideceğim oraya? Bakayım ya ortalık karıştı biraz dur. Ortalık karmakarışık oldu şu an. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Oh, man, this shit.
Ya ayran mı içiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Uuu, ya dön terbiyesiz. Ne yiyorsun oğlum? Bak ya. Bacım kusura bakma. Dur benim arabam şurada. Benimki beyaz Şahin olması lazım bir tane. Bak be, Lamar. Heh. Ops. Ops. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben de F'ye gideceğim. Buradan işaretleyelim P'ye basarak. Zaten mekan bizim mekan kardeş. Sıkıntı yok. Franklin.
Michael orada kaldı. Frank şimdi biz yeniden buluruz. Çünkü bu görev şeyin olduğu için, Franklin olduğu için. Özür dilerim. Evet, teşekkür ederim. Çok iyi sürüyorsun Murat. Aferin. Hayır.
Man, I'm sorry.
Oh, buna bayılıyorum musun ya? Ben bunu var ya, en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu. Benim bu. Kayarken böyle arabayla Franklin diyor. Neredesin diyor. Gel de bakayım kafana gözünü arayacağım şimdi sonra diyor. Evine geldim sen yoksun. Oh my god. Evine geldim sen yoksun diyor ya. Ha? Nasıl bir iş ya diyor. Teşekkür ederim, yoksa arabam bak kayıyordu bak. Az kalsın arabam kayacaktı. Kaza yapacaktık. Şuradan devam edelim. Abi yerler ıslandı. Araba şu an kaya kaya gidiyor. Tokyo Drift 6. Evet. Şuradan bir sağ bir sol. Devam ediyoruz. Şuradan sağa dönelim. Hayır. Allah'tan. Zaten ona vursam büyük ihtimalle araba oturacak içine. Kıramazsın. Evet geldim. Hop. Bu görev bizim görevimiz arkadaşlar. Bak. Aa, benim köpeğim nerede bakayım? Gözlüğümü takayım ya. Gözlerim ağrıdı. Çok fazla maruz kalıyoruz. Gözlüğümü de sileyim. Party. Wiggle wiggle wiggle. Aa, bu görüntüyü görmemiş olayım ya.
Don't wanna know.
Ay diyor sarmalar, kısırlar diyor.
I mean, what the hell going on here?
Gün mü yapıyorsunuz siz?
Wait a minute, Franklin, what are you doing here?
Gün mü yapıyorsunuz?
I live here.
Çık git diyor buradan diyor.
This half my house too.
Günümüze karışma diyor. Altın gün yapıyoruz diyor.
Anyway, Majestic is reinvigorating my femininity.
Ama anne diyor altın diyor, düştü diyor. Dolar yap dolar.
So take yourself upstairs, boy.
Dolar gün yapın dolar.
Go. Go.
Get out diyor.
Pleasure. Go. And stay out of trouble.
Hey, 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 hey.
Yeah.
Evet.
Bitch, you ain't no more of a man than me.
Bula.
I hear that.
Oo.
Gangsta shit, nigga.
Kimler de gelmiş?
Look who's in back.
Yeah.
What's up?
Buddy.
With it, man.
Uçak.
Oh, no, no. Show some respect here, nigga.
Ha, no, no.
The man ain't.
Küçük küçük. Neyse devam edelim. Bunların of.
Let's go to the gun store.
Tam zenci arabası. Tam bir gangster arabası arkadaşlar. Hadi bakayım ortalıkta bu nasıl bir memleket?
You check this guy's look?
Diğer taraf su olmuş bak. Buraya görüyor musun?
Gutter-ass hair, gutter-ass clothes. He coming up, but he ain't putting down.
Uf.
It ain't legit. Nigga, I'll show you legit.
Abi burası gölet ya. Burası bizim İstanbul'dan da kötü ha burası.
You know, when I went away, you punks was little homies, and I was a big homie.
Ciddi söylüyorum İstanbul bizim,
Now I'm out, and you little homies is big homies.
sallıyorum.
But you still gotta respect.
İstanbul'da olsa şimdi burası göl olmuştu.
Man, what the fuck this nigga talking about?
We all big homies, but he bigger, right?
Bunlar yine küfretmeye devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz her zaman gibi.
Exactly. Man, that's some fucking pyramid scheme bullshit.
Kusura bakma dostum, arabanı biraz kirlettim ama kusuruma bakma.
Pyramids is good, man. Illuminati Pharaoh shit.
Araba da amma kayıyor ne olacak? Ha, arka camı patlattım ya la.
Illuminati Pharaoh shit.
Biraz çizdim. Of abi şey çok iyi ya. Atıyor ya suyu. Dostum çok iyisiniz ya. Araba zaten geri gidene kadar geberiyor yani.
As soon as we get this shit, as soon as we get paid, homie.
Pati çekmekten.
Soon as we get incarcerated, more like.
Şimdi burada içeri gireceğiz galiba. Mekan basıyoruz ha. Mekan basıyoruz gençler. Aa, silah dükkanına hoş geldiniz.
Ammunition, armorer to the stars.
Hoş bulduk dostum. Şimdi buradan bir silah alalım.
Ooh, homie, get the shotty with the flashlight on.
Why the fuck am I the only one buying this?
Evet.
Cause we got sheets, homie.
Alacak mı? Ne yapacağım? Ha.
Now shut the fuck up and come on.
Tamam, ben bunu seviyorum ya. Bana bundan bir tane alsana. Nasıl alacağız? Aldım. Tamam hadi. Bakalım silahımıza. Nereden çıkıyoruz? Lan elbise. Oo.
We ain't window shop.
Oo, bakalım bir elbise. Şekil. Vay. Nasıl aldım ama? Bak bu güzel. Bunu aldım.
Hey, listen up. I want to be crystal fucking clear.
Nasıl?
Nothing he buying got anything to do with us.
Karizmatik. Para var huzur var aga. Sıkıntı yok. Para var huzur var. Bir dakika şey yapacağız. Bir dakika. Pump shooting with a flashlight mode. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Burada bir şey var mı?
Whew, it's hot as hell up in here, homie.
Bir tane de
Yeah, real shit, my nigga.
We could buy this shit, go to Mexico, take that shit to the bank.
ucuzuna kapatalım ya.
Hell no, nigga, we got felonies, nigga.
Tamam.
Ain't nobody doing that shit.
Aldık.
We legit as a motherfucker on this right now, man.
Bir şey daha istedi ama ben tam ne olduğunu anlamadım.
Just chill.
Işıklı mışıklı bir şeyler mi istedi? Bu ne yaptı?
That's the nigga.
1400 dolar. Şundan alayım.
Oh, choosy ass only child motherfucker.
Biraz da mermi. Bakayım ne eksik ya. Bakacağım şu anda ne eksik olduğunu ben bilmiyorum. Hadi bir soda içeyim bari.
Now, how the hell you work in a shop like this all day long without feeling the need to grab a gun, just walk out the door and shoot somebody?
Hop. Ay içim yandı diyor içim. Oh.
I think they do a psych test to make sure people don't do no shit.
Şivaps. Oh diyor içim ferahladı kardeş.
A psych test?
Bakayım şimdi bir şey eksik, ne eksik olduğunu alacağız zaten şimdi. Abi her şeyi aldım ya. Daha ne alayım ya? Daha ne alayım? Alınacak bir şey kalmadı ki. Bu da benim çer çöpüm. Dur bakayım belki içeride bir deneme yapmak için deneme yapabilirim belki de şurada. Atış poligonları var bunların. Belki ondan bahsediyor da o olabilir. Ama burada pek atış poligonluk gibi bir olay yok sanırım ya. Yok abi görevim bence o değil. Bence o değil görevim. Tamam çık ulan. Bu niye yavaş yürüyor? Koşsana abicim, içeride de koş ya. Yani hep biz zorlayacak mıyız sizleri? Koşun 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 diye. Koşun kendiniz ya. Şimdi bizim elemanların yanına gideyim. Belki elemanlar. Şşt, yakışıklı ne almam gerekiyor? Ne alacağım? Ekipman falan var mı? Upgrade diyelim. Dur. Hah, flashpoint. Aldım tamam. Aldım mı? Aldım hadi ya. Flash bir şey aldım işte. Yeter daha. Daha ne alacağım? Bak arkadaş. Bütün paramı yedirdim bitirdiniz ya.
Bir de bot mu alacağım? Ne bot yok ki. Ama her şeyi aldım. Şu an alamayacağım hiçbir şey yok şu anda. Bunu aldım abi. Bundan aldım bir tane işte. Bakayım burada bir şey var mı? Başka ne alayım ya? Paraşüt. Kilitliyim istersen paraşüt. Başka alınacak bir şey var mı? Bundan aldım bir tane de.
You gonna buy that shit I don't know nothing about?
Bir tane bunu aldım. Hadi ya bitmedi mi? Ya kafayı yiyeceğim hadi lan. Yok abi hala bitmemiş ya. Ya bir söylesene ne alacağım anlayacağım da. Ne alacağımı anlamadım ki bir türlü ben. Bro ne alacağım bro? Çözemedim. Abi aldım işte silah bir tane daha. Ne alayım işte. Hepsini aldım. Daha silahta bir şey kalmadı yani.
Man, let's do this shit.
Bu silah var ya. Adamı gebertirler ha. Bir dakika ben bunu nasıl, ne yapacağımı nasıl öğrenebilirim ki acaba? Pump. Aa. Flashlight mode. Pump shooting. Pompalı tüfek alacakmışım galiba ya. Dur bir dakika. Pump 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 pump. Lan gittik salak gibi bir suç aldım ya. Pompalı tüfek haricinde aptal aptal şeyler aldım.
Now put a flashlight on that bitch.
Flash. Tamam.
Now just let me reinstate, man, that the purchases made by this man ain't got nothing to do with the two gentlemen the fella mentioned.
Hele şükür ya. Hele şükür ya. Okumadım sabahtan beri arıyorum onu ya.
That's right.
Of. Neyse devam edelim.
Yeah. Man, we got some recycling to do. Come on, man. Send her our friends in La Puerta.
Aptal aptal gezdim ya. Hadi be. Buna da takmış pompalı tüfeği arkadaş. Pompalı tüfeği. Ne işimiz var bizim? Versen bana Kalaşnikov'u çakayım şunlara ya.
You got some cans or some shit I don't know about?
Kafasına kafasına.
Nah, we got ourselves a drug.
Yollar bayağı ıslak arkadaşlar. Dikkat edelim. Kaza yapmayalım. Ölmeyelim. Gebermeyelim.
Why do I get the feeling it's gonna be one of them deals gone wrong type situations?
Dürüstüm.
Now, see, that's that negative attitude Lamar was telling me about, nigga.
Bu yakayım bak. Kısa. Uzun. Kız, kısa, uzun. Ops.
You ain't getting nowhere thinking like that.
The power of positive bullshit. You ought to be clenching your
Damn!
motherfucking vagina muscles with my aunt, nigga.
Artık orası aydınlanmayacak. Hep karanlık kalacak.
After his bid, it probably needs tightening up.
This ain't new age shit.
Çin'e sürüyorum acaba.
It's fact. You get what you give, fool.
Çin'e daha iyi gözüküyor abi.
You been getting dick, but you ain't giving it, huh?
Seçemiyorum ki oradan. Karanlık her taraf.
Some Mark talk like that to an OG.
Çin'e gidelim biraz da.
CGF has changed, man.
Seçelim yol arkadaşlar.
No wonder the hood is so lame right now.
Sıkıntı yok.
Speaking of change, Lamar been meaning to talk to you, homie.
No problem. Araba zaten benim değil kardeş. Sıkıntı yok. Bas gaza.
Nah, not now, man.
Bak hatta buradan lan şuradan yürüyecektim de.
What's happening?
It's nothing, my nigga, nothing. You know, just some ideas, that's all.
Demirler var.
Man, ideas ain't your strong suit, so put it on.
Şuradan mesela yürürüm orada.
It's nothing real, homie. When it's something real, we'll talk.
Dükkan basmaya gidiyoruz arkadaş.
Bullshit, man. It's realer than Crap.
Evet, şuradan dükkan basacağız arkadaşlar şimdi. Evet. Hadi bakalım, hazırlanın. Pompalar hazır. Pompalar, pompalar. Zaten ben şeyim diyor ki arkadaş. Adını sen söyle. Bir iki, sekiz, kaç? 10 tane mermim vardır belki. Fazla mermim yok yani. Bir V yapalım, biraz geniş alıyorum acaba? Shift, hadi hızlı çık. Arkadaşlar büyük ihtimalle ben yok. Ben yanlış mı gittim? Yanlış mı gittim? Kanka. Ben zaten niye çıktım onu da anlamadım ki. Hayır, tut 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 tut. Aaaa! Kafa üstü vurdum adamı lan. Bir dakika ya, buradan girsem.
Hey, we meeting him here.
Ben niye zaten böyle bir şey yaptım anlamadım ki.
Man, how'd you find this place?
The homie set it up.
Kusura bakmayın gençler. Biraz gezdim de baktım hava nasıl diye ya.
<laughs>
What's up, fool?
Bütün arkadaşlarım
What up with
We got that shit, nigga.
burada diyor.
Where the paper at, nigga?
Vahaha.
I'm talking about buku bills.
Aa, hatırladım mı? Adamın kolundan ısıttırmışım köpeği.
Lamar Davis? What's up, boy?
Hey dostum ne yapıyorsun diyor.
Everything cool? Come
Yeah.
Kolun nasıl, iyi mi diyor.
on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this nigga.
En son diyor ısıttırmıştım onu diyor.
Come on, nigga.
Oh, come on, dog.
You know real recognize real.
Nikka dedi zenci demek herhalde.
D, my nigga, just got out, crossing lines, did some time with some of your folks. Hey, look, this ain't about you, man.
Ya Nikka değil ya, Nagır. Neyse. Buraya geçelim.
Last man standing.
We doing this or what?
Evet, mevzu var arkadaşlar.
Come on.
Oh, you think you a gangster?
I'm gonna murder you. Good looking, homie.
You dead, you motherfucker.
That fucking D set us up.
Fuck! I said lay low after you got clocked.
Ben en iyisi şu pompalıyı değiştirip şu silahımı alayım.
You ain't no motherfucker. That ain't me.
O çok mermi götürüyor ya.
I can see that. What kind of dumb motherfucker would trust that motherfucker?
Pahalı silah ya. Çok pahalı silah.
It look good on paper is all I'm gonna say.
Stay there.
Sağlık var.
Ah!
Oo.
Man, pop me and it's over with. Nigga, get down or lay there.
Ha? Bunu mu istiyorsun ha?
Cattle motherfuckers.
Kafana mı sıkmamı istiyorsun ha?
You going first next time, no fool.
Bunu mu istiyorsunuz dostum? Bunu mu istiyorsunuz?
Shit, nigga, then we all be dead. Not me, nigga.
Beni sinirlendirdiniz ha.
Oh.
Ha?
Lame ass baller bitches. You about to have a bunch of dead homies.
Ha? Ha? Saklan, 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 saklan.
This is fucked. Man, back up.
Hey, baller, you the one getting bumped.
Aa, kıçından vurdum seni. Aa, kıçından vurdum beni. Ulan seni kafandan vurdum dostum.
Fuck you. Fire him up.
Devam et, devam et. Aa, şurada bir tane var kafasına. Mermi bitti,
Move, man.
Man, I deserve to get booked.
mermi bitti, hızlı. Ya bu da çok yapay zekasızmış ha.
Lamar, what the fuck you get us into?
Yapay zekasız.
You the fool wanted to make money.
Böyle bir terim buldum arkadaşlar.
This shit intertwined.
Yapay zekası. Bunların silahını alalım ki mermi bitiyor da.
Keep it moving. Man, I don't want your clumsy ass falling down these stairs, fool.
Evet.
They was a safety hazard before blood got spilled all over the place.
Bak aranızda en cesur benim gençler.
The clock been ticking for a long time.
Fuck, fuck, fuck.
Families ain't no more.
Kafanı mı sıktın dostum ha? Özür dilerim, kafanı mı sıktın? Özür dilerim dostum. Ha?
Fuck you. Clowns, man.
Ball it down, you heard? Ball it down.
Hey you. Şu kalkacak. Aferin, güzel.
Man, they hard for you, homie.
Güzel. Ekip adamlarım çok iyi. Bunlar var ya, bunlar tam benim adamlarım ya.
I'ma follow you for a minute. Come on.
Come on. Saklan saklan saklan.
Man, it's cold in here. Get behind something.
Abi mevzu çok derin ha.
You never fucking learn.
Ciddi söyleyeceğim, ölebilirim. Şu an her an ölebilirim ya. Evet abi dur.
You see that shit? Well, move, shit, we gotta go for this shit spread.
Never trust a baller, homie.
İki kişi geliyor.
Never trust you is the lesson I'm taking away from this shit.
Üst tarafta birisi var ama nerede? Göremiyorum ki. Abi öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Dumbass baby G.
Koş, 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 koş. Nerede lan? Ha?
Nigga, get down and lay down.
Sen
Lame ass baller bitches.
adam susamış.
We almost popped all these dudes.
Ha? Bitti mi işin dostum? Bitti mi? Biz gangsterler böyleyiz. Aa, bam, bam. Neyse.
Man, pop me and get it over with.
Dalga geçmeyi bırakalım. Şöyle gizleyelim. Bu da tin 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 diyor.
Your homie dead.
Abicim nereye geliyorsun? Abicim ölmek mi istiyorsun kardeşim? Ne istiyorsun?
Man, clap these fools.
Parasını neyse verelim ya.
Did you think to work out an exit while you set up this meet?
Bu elemanları kapıştırmayayım bir şeylerle ya.
There's always a way out, motherfucker, and we gonna find it.
Ucuz insanlarla ya.
Shit, Cyrus, the cops is here. You go first, stay after me.
Oh, you think you a gangster? Keep down, fool.
Hop.
Fuck you, motherfucker.
No, thanks, man.
Ha?
Bang this motherfucker.
Siz ölmeyi bayılmak mı zannediyorsunuz gençler?
I'm right behind.
Ha? Hadi bakalım. Devam edelim. O değil de silahlarınız hep benim oluyor silahlarınız ya.
They gonna smash us if we hang here.
Adamların bütün şeylerini satın aldım.
Come on.
There's a fire door.
Hadi ekip gelin ya. Tek başına bırakmayın beni.
Through the fire exit.
Hazır.
Come on.
Hey, one time.
Bak burada var ya ortalık karışacak.
We ain't going nowhere with that chopper on us.
Koş. Koş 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 koş.
Take it out.
Koş koş koş. Koş. Saklan şuraya. Çabuk saklan. Çabuk saklan şuraya. Çabuk saklan. Dostum ha? Ben araba sürerken adamın kafasına sıkmış adamım yani. Benimle kapışmayın. Gel bakayım. Benimle kapışmayın dostum. Birisi kaçıyor. Kim kaçıyor oğlum ya? Üst tarafta. Aa, üst taraf dediğimiz yer burası mı oğlum ben? Neredeyim ya? Aa, bir dakika ya. Nerede bizim elemanlar? Bizim elemanlar nerede?
Hurry up. We got to go.
Şurada. Dostlar kusura bakmayın ya.
Watch out, Lo.
Ah.
We almost out of here.
Dostum yoksa ışığınızı mı patlattım ha? Işığınızı mı patlattım dostum ha? Işığınızı mı patlattım ha? Ha?
Bullshit.
Işığını mı patlattım seni?
We get over this and we good, homie.
Hepinizin var ya ışığını keserim gençler. Beni cinlendirmeyin. Geliyorum bak, geliyorum. O diye polis de geliyor ya.
5-0 don't clap, you fools. I will.
Araba lazım abi, araba.
You jack motherfucker, get your bitch ass out.
Teşekkür ederim, zaten ben de böyle bir araba istiyordum. <laughs>
Nigga, what?
İşte senaryo geliyor arkadaşlar, yanlış anlamayın. Hadi oğlum hadi lan, hadi bin ya. Bin be abicim be.
See I'm getting away in their mind, homie.
Bekletiyor beni ya. Profesyonel sürüşünü kullanacağım arkadaşlar şimdi. Yapacak son çare. Hop hop.
I ain't catching this. Not the goddamn car.
Sağ tek abi tekerlek patlamasın da.
Man, stop driving all conspicuous and shit.
Hey amigo. Hey amigo. Çık önümden ya.
Man, you got beat with an ugly stick.
Abi bütün yola tutmuş. Şuradan sağ kırma bir kırsam iyi olacak. Sağ kırma, evet evet evet. Şimdi buradan bekliyor beni.
You gonna lose them or what?
Şurada beni bekliyor. Şurada beni bekliyor. Hemen sola kır. Sola kır. Sola kır. Sola kır. Bas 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 bas. Evet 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 evet. Hayır.
Man, you driving like a mark.
Hayır dostum. Hayır dostum. Hayır dostum.
I wasn't here. I wasn't even in this state.
Dur az kaldı. Kurtulacağız helikopter. Ya bunlar ya dostum. Zaten yanıp sönüyor şu anda. Bu maçı aldım galiba.
Man, watch that shit, homie.
Biraz nah alacağım bu maçı ya.
You got weak ass vision, homie.
Zaten ben ne zaman bu maçı aldığımda bu maçların hepsini kaybediyorum arkadaşlar.
You just picked me up on the side of the road. That's the story, dig?
<sighs> We are the champion. Bir, bir. Aa polis var. Bas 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 bas.
What the cops care about us getting away?
Şuradan sola kıralım.
That's it. That's it.
Aa kurtulduk.
We lost it. Now take us somewhere where we can get it in, homie.
Loser. Sizi loser polisler sizi.
Yeah, we going back to my crib, man, and you can walk from there.
Emanetimizi yerine koyalım hemen. Ops. Ops.
Hey, what the hell you walked me into back there?
Uf, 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 uf. Çok hızlı gidiyorum.
Shit, man, you the one popped his ass.
Herhangi bir kazada
I did the necessary.
herkes ölebilir şu anda.
Yeah, thank you for that, dog.
This all on you, LD, lanky dumbass.
Herkes ölebilir sayın seyirciler.
Me? Hey, I ain't know the fools was gonna roll on us.
If you started something with the ballers, shit, I don't care if you CGF for life, man.
Hadi. Hadi. Hadi.
You done.
Saldırın.
Done, you dig? Actually, we ain't CGF for life, because all that means is we giving you money for nothing.
Şöyle bir geçiş yapayım. Şöyle bir geçiş. Kusura bakmayın.
We got our own shit now, homie.
Şöyle bir geçiş.
Foreign gangsters.
Oh, no, he don't mean that, low.
Az önce çarpmadım kurtuldum ya.
F just talking out the side of his neck.
Dedim eğer buraya çarparsam dedim, geldim buraya yine çarptım abi ya.
I'ma reach cross lines, all right? Conversate with the purple homie.
İnsan ağzını açar sonra aynı hata yapar mı ya?
Yeah, that's a good idea, man. Smart shit.
Arkadaşlar bu görevi de alnımızın akıyla halletmiş bulunuyoruz. Arabayı şöyle park edelim. Ne geziyor oğlum benim bahçemde?
Here we are, man.
Aa motor da benim orada.
You gonna hang with your auntie while the men Break it off.
Shut the fuck up.
Evet arkadaşlar, bu görevimizi de halletmiş bulunuyoruz.
Hell no, nigga. You sounding more and more like a snee-eye itch every day.
Nah, nigga, I sound like somebody trying to make some paper and not get killed.
Hell yeah.
Evet arkadaşlar, bu görevde geçildi. Teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.